Altıncı sorum söz sizde. Ne dersiniz? Sirkülasyon, akış sağlama demek Merve Nur. Arada bırakan bir soru, yıldızlı bir soru. İşte bu seksen beş üstünü belirler arkadaşlar. Bu soru seksen beş üstünü belirler. Ekibim ne diyor? Ekibim Denizli diyorsa ben ikna olurum. Ekip Denizli diyorsa ben tamamım. Şimdi bakalım gerçekten ne diyor? Piyasaya yeni çıkan bu kitabın dili, anlatım tarzı, tarih ve günümüzü mizahi bir dille birleştirebilir, bütünleştirebilir, özdeşleştirebilir, harmanlayabilir. Karıştırma olmaz sadece. Bak dördü uydu yine. Bekle, acele etme. Başarısı yanında güçlü bir nokta noktaya sahip olması bu eserin, bak bir kere zaten anlatım tarzı başarılıymış. Onun yanında diyorsa demek ki bir de konuyla alakalı, içeriğiyle alakalı bir şey söyleyecek değil mi? Güçlü bir nokta noktaya sahip olması bu eserin çocuklar tarafından sağlıyor. Sağlıyor dediğine göre olumlu bir durum vardır. Çözülmesini sağlıyor, olmadı. İlgi görmesi olabilir, sorgulanması olabilir, beğenilmesi, okunması olabilir. Ancak soruyorum size, teknik olarak karıştırma uyuyor muydu? Karıştırma olmuyordu değil mi? Şimdi o zaman soru şu: harmanlama mı, özdeşleştirme mi? Özdeşleştirmenin bana tanımını yapabilir misiniz? Şunun tanımını istiyorum. Ne demek özdeşim kurma? Özdeşleştirme. Evet. Bir şeyle ilişkilendirme, bağlantı kurma aynı zamanda özdeştir. Birbirine benzeme anlamı katar değil mi? İki tane anlamı var. O zaman burada bir şeyin bir şeyle benzeme anlamı yok ki. Burada birbiriyle karıştırma, iç içe koyma anlamı var değil mi? Günümüzü ne yapmış? Mizahi bir dille harmanlamış. Hepsini aynı potada, aynı çerçevede, kutuda toplamış diyor. O zaman aradığım cevabın Denizli'de olduğunu görüyorum. Özdeşim kurma, ona benzeme ya da onunla etkileşim halinde, ilişki halinde olma demektir. Tamamız değil mi canlar? Anlaştık mı? Çok güzel bir soru yine. Buyurunuz. Yedinci sorum, söz sizde. Ne diyor bu ekip yediye? Doğru cevabıma Adana diyen baba yiğit bordo bereli var mıdır? Hocam Adana'dır, gövdemi basarım bu cevaba diyen. Helal. Ya siz böyle soruları çözüyorsunuz da size sınavda ne oluyor? Sınavda niye kendinizi yerlere atıyorsunuz? Sınavda bir görüyorum hocam, e, kusanma hocam, mavi ekran hocam, hocam dört yüz dört not found. Ne oluyor bu sınavda Esra, millet ne yaşıyor ya? Vallahi billahi ya. Evet, Özge'nin havalanma durumu var arkadaşlar.
Bilmiyorum, illa yanınıza mı geleyim sınavda ya? Ya illa ne diyeyim yani, Esra kay tamam ben optiğimi işaretleyeceğim diyeyim. Şimdi arkadaşlar geliyorum sıradaki bize diyor ki hemen bakalım. Yazar güçlü gözlem kabiliyeti sayesinde, yeteneği sayesinde hikayelerine incelikli tespitler, ince demek ki bu adam ayrıntıyı bir şey yapıyor olabilir. İncelikli tespitler sağlıyor, olmuyor değil mi? İncelikli tespitler gizliyor, konumlandırıyor, serpiştiriyor olabilir. Konumlandırıyor, yerleştiriyor olabilir. Bize sondaki ifade her şeyi verecek. Sonra diyor ki anlatının kılcal damarları. Soruyorum size. Kılcal damar nedir arkadaşlar? Damarların içerisinde kılcal, incelikli tespitler, tespiti ortaya koyar, gizlemez tespiti. Biz tespiti gizlemeyiz. Tespiti, tespit ortaya çıkarma demektir. Hadi bakalım. Kılcal damar. Ayrıntı demek, doğru mu arkadaşlar? Çünkü diğer damarların içerisinde küçük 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 daha ince halde ayrıntıyı gösterenler değil midir arkadaşlar? E bu yüzden bütünleyici kavramlar değillerdir. Kılcal damarlar işlevsel ayrıntılardır. Ne yaparlar? Diğer büyük damarlara yol açarlar. İşlevseldirler değil mi? Fonksiyonel halde çalışırlar ve onlar ayrıntı, detay damarlardır. Halini alan bu işlevsel ayrıntılar zaten şuradaki incelikli ifadesinin bir kere ayrıntılı olduğunu biliyor olman lazım. Tamam mı? İncelikli çalışılmış deyince nasıl yakalarız? Ayrıntıdan yakalarız. Doğru mu? Konumlandırıyor. Kılcal damarları haline alan bu ipucu içeren bilgiler. İpucu içeren bilgi. Adam zaten tespit koymuş. İpucuya gerek yok ki. Ortaya bir şeyleri, detaylı bilgiyi koymuş. Ayrıntılı bilgiyi ortaya koyması sana ipucu vermesi demek midir? Aksine her şey ortadadır diyor sana. Tamam mıyız? Bu yüzden aradığım cevabın Adana seçeneğinde olduğunu görüyorum. Nasılız ama? Cillop gibiyiz değil mi? Mantığı algılandı mı bu soruların? Nasıl çözüleceği çok netleşti mi? Çok güzel. Sekizinci soru parçada boşluk tamamlama sorusu. Tamam mı? Parçada boşluk doğru gözde. Parçada boşluk tamamlama sorusunda aynısı değil. Parçada boşluk tamamlama sorusunda yapmanız gereken şey bu boşluğun nerede olduğu. Şimdi Ö S Y M size bir başta, bir ortada ve bir sonda olmak üzere üç tane birbirinden farklı soru soruyor değil mi?
Üçüncü, dördüncü ve beşinci sorularımız değil mi arkadaşlar bunlar? İlk iki sorumuz kelime halinde boşluk tamamlamayken üç, dört ve beş nedir arkadaşlar? Nedir? Cümle halinde boşluk tamamlamadır. Doğru mu? Şimdi eğer bir kere dikkat. Boşluk tamamlama sorularında arkadaşlar tamamı okunur. Ancak her şeyin bir vurucu kısmı vardır. O vurucu kısım neresidir? Örneğin boşluk eğer baştaysa Merve bir son e, cümle hemen arkasından gelen cümle vurucu kısımdır arkadaşlar. Bu mutlaka bağlanmak zorundadır. Başka şansı yok Gizem. Tamam mıyız? Şimdi diyor ki bize yine de yine de demek ki başka bir şey yapılmış üstüne yine de denmiş. Yine de kağıt kesiğinin beraberinde gelen acı beklenenden daha belirgindir demiş. Bir kıyas da var. Daha dediği için burada bir kıyas da yapılmış değil mi arkadaşlar? Sonra şimdi B seçeneği olabilir mi? Tabii ki de. B seçeneği doğru cevap. Seyrediniz. Neden? Diğer şıkların hepsini de eleyeceğim, merak etmeyin. Her soruda şıkları eleyeceğim. Bir kağıdın kenarı deriyi çok acıtacak şekilde kesemeyecek kadar yumuşak ve esnek görünür. Yani kesemeyecek kadar esnektir. Ama yine de oradaki yine de ne diyor? Zıtlık veriyor değil mi? Ama anlamını katıyor. Aynen öyle Züleyha. Yine de kağıt kesiğinin beraberinde gelen acı beklenenden daha belirgindir. Çünkü senin beklentin ne? Baktığın zaman esnek görüyorsun, yumuşak görüyorsun. Ne olabilir ki diyorsun değil mi? Bakın diğer cümleler nasıl destek atıyor arkadaşlar. Bu durum aslında kağıdın çok sıkıştırılmış bir sandviç gibi birçok katmandan oluşan sert yapısıyla ilgilidir. Yani aslında incecik bir kağıt parçası bile deride kesik açabilecek kadar serttir. Görüyorsunuz değil mi? Yani burada yumuşaklılık ilkesiyle ne yaptı? Sert durumu kıyasladı değil mi arkadaşlar? Şurayla şurayı ne yaptı? Kendi içerisinde bir kıyasa soktu değil mi? Anlaşıldı mı? Ayrıca deride tıpkı testere ile yapılmış gibi girintili çıkıntılı bir yara oluşturur denmiş. Tamam mı? Ders sekizde, hayır Hilal'cim, ders on dokuz otuzda. sekizde değil. Arkadaşlar derslerimiz hep on dokuz otuzdadır. Tamam mıyız? Şimdi kağıt kesikleri birçok acı reseptörünü tetiklediği için ufacık bile olsa çok acı verir. Şimdi şuradaki yine de rica ederim. Yine de ifadesi bunu tamamlar mı sizce? Zıtlık yaratmıyor ki, bu onu destekliyor. Yani deseydi Adana olurdu. Değil mi? Yine de uymadı. Devam. Kağıt insanın elini kestiğinde o bölgede sinir hücrelerinin sayısı fazla olduğu için acı derinden hissedilir. Adana ile aynı. Çok acı verirle. Dikkat ettiyseniz zıtlığı vermedi.
Kağıdın deriyi kesmesi sırasında kağıt yüzeyinde bulunan koruyucu kimyasallar vücuda geçer. Acıdan bahsetmesi gerekiyordu. Kimyasallara döndü, uymadı, elendi ve kağıt kesiğinin insana çok acı vermesini dermatologlar insan anatomisiyle açıklıyor. Çok acı vermesini biliyoruz ama dermatologla alakalı, cildiye ile alakalı herhangi bir bilgi söz konusu değil. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Demek ki ben ne yapıyorum? Eğer boşluk baştaysa benim için vurucu olan yer boşluktan sonra gelen cümledir. Boşluktan sonra gelen cümleyi de destekleyici başka ifadeleri diğer yerde arıyorum. Anlaştık mı? Ama sınavda karşınıza geldiği zaman bakacağınız ilk yer sarıyla işaretlediğim yer olmalı. Tamam mıyız? Eğer burası uymazsa soru hataya düşer arkadaşlar. Bilimsel olarak hatalı olursun. Tamam mıyız? Anlaştık mı? Dokuzuncu soruyu çözüyorum. Hazır mıyız? Boşluğumuz başta. Demek ki bir sonraki cümle benim için çok önemli. Doğru mu? Bir sözcük tek başınayken ses ve anlam yönünden etkileyici özellikler taşımayabilir demiş. Tek başınayken gücü yok. Demek ki ne olması gerekiyormuş? Bu arkadaşın birileriyle birlikte olması gerekiyormuş. Cümle bunu söylüyor değil mi? Sonra devam ediyor. Diyor ki ancak aynı sözcük cümlede öteki sözcüklerle yan yana geldiği zaman etkileyici nitelikler kazanır diyor. Kısaca şunu demek istiyorum. Bir yapıtta anlatımın sağlamlığı, sağlamlık güç demek değil mi? Güçlü. Sözcüklerin seçimine ve bunların yerli yerinde kullanılmasına bağlıdır diyerek Ceyhan'ı veriyor değil mi? Hepinizin yazdığı gibi. Sözcüklerin gücünü kullanımları belirler diyerek zaten şuradaki sözcüklerin gücü derken de neyi kastediyor arkadaşlar? Şu etkileyici olmayı kastediyor değil mi? Sağlamlığı ve gücü etkisini yakaladık. Her zaman okunmalıdır. Bakın sınavda okunmayacak, sonuna, şıkların sonuna bakılmayacak sorular nelerdir? Bir, sözel mantık. Bulduktan sonra diğerini bulmanıza gerek yoktur. Çünkü net bilgidir. Eğer siz iki şık bulduysanız sözel mantıkta tabloyu yanlış yapmışsınızdır. Bu bir. Sonuna kadar okunmaması gereken ifadelerden bir tanesi nedir? Yer değiştirmedir. İlla ki sonuna kadar okumak zorunda değilsin. İki bağlayıcı yakaladıktan sonra soru biter arkadaşlar. Başka hocam sonuna kadar okumamız illaki illaki lazım mı diye sorduğunuz sorular ayrılıyor kendi içerisinde. Bu yüzden şunu unutmayınız. Boşluk tamamlama sorularını hemen yazıyorum. Hemen yazıyorum şuraya. Tamamı okunmalıdır. Yazdık mı bir köşeye?
Taktik. Evet. Yer değiştirmede çözeceğiz. Tabii tabii tabii. Hepsini çözeceğiz. Bakın unutmayın, bu yedi hafta içerisinde her konudan soru, her konudan taktik çözeceğiz.